Özlettin be Yiğit abi. Çayları da yeni demlemiştim. Buyurun.
Sağ olasın.
Soğutmayalım. Afiyet olsun.
Tanıyorlar seni.
Tanırlar. Buraya çok sık gelirim ben.
Sen mi?
Niye şaşırdın ki bu kadar? Burası sade, salaş. Tıpkı karşımızdaki deniz gibi. Tıpkı senin gözlerin. Gözlerindeki öfke, kırgınlık kadar gerçek, sade. Bak, bu yüzük ben ölene kadar çıkmayacak parmağımdan.
Ben Mert'e verdiğim sözü tutacağım. Çiftlikte kalmaya devam edeceğim.
Gerçekten mi?
Tek bir şartla. Hemen boşanacağız.
Canım kızım benim. Bir aya kalmaz toparlanırsın. Seni gezmelere götüreceğim. Yine toplantılara, partilere katılacağız beraber. Alışveriş de özlemişsindir sen. Hı? Üç yılın acısını çıkaracağız anne kız.
Ben güzelliğimi kaybettim. Sen üç yıl uyudun diyorsun ama ya benim hatırladığım? Ben yirmi beş yaşındaydım. Bir uykuda otuzumu geçtim anne.
O nasıl laf öyle? Ha? Sen benim dünya güzelimsin. Ay parçamsın.
Gençliğimi, güzelliğimi. Ben uykuda kocamın aşkını kaybettim anne.
Kaybettiğin her şeyi tek tek geri alacaksın. Yemin ederim geri alacaksın. Canım yavrum benim. Yavrum, canım yavrum.
İşte bizim Deli Cemal'i diyorum Hikmet Baba. Mapusta falan değil değil mi şimdi o? Haklısın. Benimki de laf işte. Onca tatavaya cebinde deli raporu var diye hapiste bile yatmadı. Hı. Hangi iğnenin deliğindedir acaba? Yalnız lazım bana. Vallahi çok lazım.
Alo. Efendim. Cemal Ağa.
Alo.
Ben senden boşanmam. Anlıyor musun? Ben senden boşanmam. Kolumdan değil kalbimden vur, kalbimden. İstiyorsan gel kafama sık. Ama senden boşanmayacağım.
Ben senden boşanacağım Yiğit.
Ya öyle mi? Tek başına yapabiliyorsan yap o zaman. Tek başına boşanabiliyorsan boşan o zaman.
Biz boşanacağız Yiğit. Eğer Mert'e verdiğim sözü tutmamı istiyorsan boşanacağız.
Nur.
Oğlundan bahsediyorum. Ya ona verdiğim sözü tutmama izin verirsin ve kalırım. Ya da boşanmam diye inat edersin ve giderim. Oğlunun kalbini ben değil, sen kırmış olursun.
Beni sevmiyor musun? Nur. Yüzüme bak ve söyle. Dön yüzüme bak ve söyle. Beni sevmiyor musun?
Karar ver. Mert'e verdiğim sözü tutmama izin verecek misin? Yoksa onun kalbini kıracak mısın?
Kalp alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere. Boşa kürek çek hep aynı, bana sorun bir kim haklı. Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk durulur mu? Acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor.
Kalp alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere. Boşa kürek çek hep aynı, bana sorun bir kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk durulur mu? Acıyı sevmek olur mu?
Seni seviyor muyum Yiğit Kozan?
Hani hayat bir oyundu,
Senden nefret ediyorum.
artık içime sinmiyor.
Nefret ediyorum.
Sorarım aşk durulur mu?
Seni sevmekten nefret ediyorum.
Acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor. Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor.
Seni sevmekten nefret ediyorum.